Al Goblin'i var. <laughs> Gel buraya. Kasap mı? Ya kardeşim bu hepsi bu videodan mı geliyor? Alo! Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Diablo 4 videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda Druid Boulder videosunu çekiyoruz ve bu build'i yaptım. Güzel bir build'tir, zevkli bir build'tir. Oynamanızı tavsiye ederim ama tabi bazı itemleri düşürmesi zordur. Onu da baştan söyleyeyim. Şimdi ikinci olarak klan konusu arkadaşlar. Yarın klan dağıtacağız, yani pazar günü. Yeni bir klan kuracağız. Yeni bir başlangıç, yeni bir dönem, yeni bir hayatlar. Bakalım neler yapacağız, nasıl olacak göreceğiz. Bilmiyorum. Yarın dediğim gibi yeni bir klan kuracağım. Pazar günü akşam, yarın akşam yayın açacağım 8'de. Klana gelmek isteyenler buyursun gelsin. Hem online aktif olan kişileri alıyoruz hem de Discord'a gelen kişileri alıyoruz. Haberiniz olsun. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Üçüncü olarak da kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir abone, bir like, hani bir tuşa basacaksınız, yaparsınız diye düşünüyorum. Şimdi her zamanki gibi şu build'i sizlere göstereyim. Ondan sonra sizlere build'i anlatırım arkadaşlar. Şöyle ışınlanalım zindanımıza. Bu arada Yıldırım elektrik büyücüsü için çoğu kişi mana sorunu yaşıyor arkadaşlar. Bundan özellikle bizim klandaki arkadaşlar, abiler de bunlardan bu konuda bahsediyor. Yıldırım büyücüsü için bitmeyen bir mana build'imiz var. Bizim bir arkadaş var Görkem diye. O bir build ayarladı. Sizlere o build'i paylaşacağım. Haberiniz olsun. Onu da söyleyeyim. Şimdi kanka direkt zehirlemeseydiniz. Şimdi sizlere şu komboyu yapayım. Ben niye yürüyemiyorum? Şöyle hızlıca ezip geçiyorsunuz arkadaşlar. Başka bir şey yapmıyorsunuz. Olayımız top döndürmek. Şöyle aşağıdan gideceğiz. Gidelim. Arkadaşlar bu build'imizde sürekli ulti basıp sürekli yetenek sıfırlama build'idir. Haberiniz olsun. Ne kadar çok yetenek kullanırsanız o kadar çok şeyler sıfırlanıyor. Süreler. Onu o şekilde sizlere aktarayım. Mana sorunu yaşamazsınız. Çünkü sürekli slota bir kere vursanız mananız direkt fulleniyor. Ulti geldi, bastınız, hemen çektiniz.
Zevkli bir build. Habire böyle döne döne ilerliyorsunuz. Ay, cidden oynaması çok zevkli bu arada ya. Bu build'in tek sorunu şey arkadaşlar, şu mavi olanlar var ya. Topu bir kere çeviriyorsunuz. İçeriden bir kere dönüyor. Ondan sonra şey olmuyor. Siz söyleyin. Öldüm. Neye öldüm? Neye öldüm ben? Ha, şeyler çıkmış. Tamam. Şunlar çıkmış ya. Bir an dedim şey yaptık böyle anlık hasar yedik dedim. Neye öldüm bir anda? Tabi tedbirimizi almadığımız için öldük. Neyse ne güzel yolumuza gidiyorduk. Hani bu build güzel arkadaşlar. Hani daha deminki mobları görmedim. O yüzden tedbirimi alamadım. Ondan dolayı şey yapmayın. Demeyin hemen bu build nasıl build diye. Şimdi telafisini veriyoruz. Al loot goblini var. <laughs> Gel buraya. Kasap mı? Ya kardeşim bu hepsi bu videodan mı geliyor? Alo! Neyse kasap kesmedi demeyiz yani. Kasapta kesmedik demeyiz kardeşim. Gel buraya gel. Kasapta kesmedik demeyiz. Oha direkt muska attı lan. Neyse tamam devam. Kasabı da kestik. Burada loot goblin'le hepsi aynı anda denk geldi. İlginç bir olay. Arkadaşlar buradaki önemli olay şu rüzgarı sürekli aktifte tutmanız lazım. Haberiniz olsun. Bu ne oğlum? Dur etkinlikle ben uğraşamayız şu an. Hadi gidelim. Dodge mekanik. <laughs> Yani bu şekilde arkadaşlar, fazla uzatmayayım. 6 dakika olmuş yine. Şöyle çıkalım. Kasabı da kestik. Mük. Şöyle gidelim, sizlere bu build'i hızlıca anlatayım. Sizleri de daha fazla bekletmeyeyim, sıkmayın. Bu arada Druid gerçekten güzel bir karakter ama güzel karakter. Öyle diyeyim. Yani tabi tercih meselesi, bence büyücü yani. Ben büyücü oynamaktan daha çok zevk alıyorum ama daha da bir önceliğim Rogue. Yani Rogue mük. Birinci Rogue yani. Neyse, şimdi ana konumuza gelelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle sizlere yeteneklerden bahsedeyim. Ondan sonra itemlere, sonra da mükemmeliyet ağacına geçeriz. Sanki bende Harley Quinn varmış gibi geliyor ama Harley Quinn'im yok arkadaşlar. Yayında falan olan arkadaşlar bilir. Düşüremedik. Bir türlü düşmüyor. Nasip olmuyor. Neyse. Burayı bu şekilde veriyoruz. Tamam. Sizlere kombosuyla beraber anlatacağım zaten. Pasifleri bu şekilde veriyoruz. Ondan sonra bunu da bu şekilde veriyoruz arkadaşlar. Kurtulaması bu bize ekstradan can kazandırıyor. Haberiniz olsun. Burada kasırga. Top builder'ı. Şimdi kasırganın olayı, kasırgayı açtığımız zaman önce komboyu anlatayım. Durun ya. Önce komboyu anlatayım. Siz daha iyi anlayacaksınız şimdi. Arkadaşlar bu kasırgayı açmadan şu topu atarsanız, bu kayayı atarsanız bu kaya dümdüz gider. Tamam mı? Niye? Şöyle bir kolyemiz var. Dolmen taşı diye. Bu kolye sadece Duru elden düşüyor. Haberiniz olsun. Diyor ki kasırga etkinken kaya kullandığın zaman kayalar çevrende döner. Bak şu yıldırım topu muhabbetinde de aynı muhabbetler oldu arkadaşlar. Bak söylüyorum. Bu kolye olmadan bu kaya dümdüz gider. Bu kolyeyi takarsanız şu kasırgayı açtıktan sonra bu kaya yeteneğini kullanırsanız kaya etrafınızda döner. Bu kadar basit. Tamam, bunun kombosu bu arkadaşlar. O yüzden bu kolye olmadan bu build olmaz. Bunu söyleyeyim sizlere. Ondan sonra devam edelim. Şimdi ana şeyi anlattım. Komboyu anlattım sizlere. Kasırgamız burada. Ana yeteneğimiz burada. Ezimiz burada. Ayı modu. Bu bizim hayatta kalmamızı, durdurulmaz olmamız için var. Ona da geleceğim. Ulti yeteneğimiz. Buna ulti yeteneği basıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şurada şu yüzük var ya. Yeni çıkan yüzük bu arada, çoğu kişi bilirdir. Ulti yeteneği kullandığında düşmanlar sana doğru çekilir diyor. Biz ne yapıyoruz? Sürekli kaya çevirdiğimiz için düşmanlar da içimize çektiğimiz zaman direkt finish. Devam edelim.
Bu pasifler böyle. Dur şöyle göstereyim. Bu pasifler böyle. Şu pasif böyle. Sonra doğanın hiddeti de böyle arkadaşlar. Şimdi bu it bu şekilde şöyle göstereyim. Yavaşça yavaşça çıkayım yukarı. Şimdi gelelim üstümüzdeki itemlere. Kaskımız. Toprak yetenekleriyle toprak yeteneklerin artık aynı zamanda ayı adam yetenekleri olur. Bu yetenek ne? Toprak yeteneği. Tamam mı arkadaşlar? Bu yeteneği kullanırken ayı adam oluyorsunuz. Bu kask Varşan'dan düşüyor. Onu da söyleyeyim. Haberiniz olsun. Doyumsuz hiddet. Ayı formu artık gerçek formumuzdur. Sürekli ayı formu oluyoruz. Bu zırh şuradan düşüyor. Bunu da göstereyim. Allah. Nereden onu? Ben bunu hep bulamıyorum ya. Ha. Bu zırh Töbeker salonundan düşüyor. Haberiniz olsun. Bu Töbeker salonuna girmeniz için de şu Helltide'da 300'lük sandıklar var arkadaşlar. O 300'lük sandıkları açtıktan sonra canlı çelik düşürüyorsunuz. 5 tane canlı çeliğe o boss'a giriyorsunuz. Haberiniz olsun. Tamam. Şimdi geldik kolla. Kollumuz bu şekilde. Üstümüzdeki itemlerde özellik olarak toprak yeteneklerinin kritik vuruş hasarını arıyoruz. Bunu söyleyeyim. Tamam mı? Kollumuz da var. Aspect'imiz ise Ez süresi boyunca normal saldırılar heyelan toprak sütunu çağırır. Ez artık aynı zamanda bir doğa sihri ve toprak yeteneği haline gelir. Ez yeteneğimiz bu yetenek arkadaşlar. Şimdi bu yeteneği bastığınız zaman yerden kayalar çıkarıyorsunuz bu aspekti attıktan sonra, haberiniz olsun. Devam edelim. Tibalt Druid'den düşüyor. Tibalt'ı anlatmaya gerek yok zaten. Ayakkabımız ruh maliyet azaltma. Buna özen gösterelim ayakkabıda, haberiniz olsun. Doğanın hiddeti temel pasifi bir yeteneği tetiklediğinde karşı türdeki ulti olmayan yeteneklerin bekleme süresi azaltır. Doğanın hiddeti yeteneğimiz şu yetenek arkadaşlar. Tamam mı? Bunu sürekli aktif hale getirip sürekli ultimizin süresini kısaltacağız. Zaten ilerleyen yerlerde de anlayacaksınız. Silahımız toprak yetenekleri kritik vuruş hasarı, çekirdek yetenek hasarı, yakındaki düşmanlara hasar, kritik vuruş hasarı. Bu full bir silahtır. Onu söyleyeyim öncelikle. Bu silahta bu özellikleri getirtin. Neden? Toprak yeteneği bu mu? Bu. Çekirdek yeteneği bu mu? Bu. Düşmanlara yakından mı vuruyoruz? Yakından vuruyoruz. Ekstradan bir de kritik vuruş hasarımız. Mük.
Aspect'imiz kaya artık bir çekirdek yeteneği olur ve normal saldırılarına göre işte %50 mal, ruh mal olur. Ruha mal olur. Ha, söyleyemedim. Kaya artık çekirdek yeteneği olur. Kaya yeteneğimiz bu. Bu aspekti attığımız zaman bu aspekt önemli. Bu aspekti kesin atın. Sonra çekirdek yetenek oluyor bu arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kolyemiz zaten Druid'in düştüğünü söyledim. Bu kolye olmadan bu build olmaz. Bak bunu da söylüyorum. Sonra yorumlara atmayın arkadaşlar. Yani bu kaya niye dümdüz gidiyor demeyin. Çünkü bu kolye yoktur sizde. Bak bu kolye olmadan o kaya dönmez. Tamam bak söylüyorum. Şimdi geldik yüzüğümüze. Yüzükte yine toprak yetenekleriyle kritik vuruş hasarı, şanslı vuruş, kaynak üretimi. Bunları tercih etmişim. Çekirdek yeteneklerin güçlendirme miktarına bağlı olarak arttırılmış hasar verir. Sürekli ayı formunda olduğumuz zaman ne oluyor? Sürekli güçlendirilmiş oluyoruz ve burada ekstradan hasar veriyoruz bu aspektle beraber. Tamam, bu da cepte. Yüzüğümüz yeni yüzük. Bu yüzüğü zaten anlatmaya gerek yok. Ulti yeteneğimizde direkt hepsini kendimize topluyoruz arkadaşlar. İtemler bu şekilde. Dediğim gibi şu kolye olmadan bu build olmaz. Bak bunu tekrar söylüyorum, tekrar söylüyorum, tekrar söylüyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar. Geldik ruh lütuflarına. Burada seçkinlere azaltılmış hasar al. Bunu seçmişim. Burada kritik vuruş hasarı. Burada ulti yeteneğin bekleme süresini %25 uzatıyoruz. Burada şanslı vuruş, hasar vermek 10 ruh yeniliyor ve doğa sihri de ulti yeteneğin bekleme süresini 2 saniye azaltır. Yani sürekli ulti basacağız arkadaşlar. Öyle bir build. Sürekli yetenek kullandığımız zaman bunlar sıfırlanıyor zaten, oynayışımda da görmüşsünüzdür. Öyle bir build arkadaşlar. Geldik mükemmelliyete. 14 dakika olmuş. Fazla da uzatmayayım. Mükemmelliyet ağacımız böyle. Glifimiz savunmasız hasarı, düşmanları savunmasız hale getiriyoruz. Bura böyle. İkinci şeyimiz toprak tahribatı. Sayfamız bu. Attığımız glif bu. Toprak yetenekleri kritik vuruş hasarı verir. Bizim kaya toprak yeteneğimiz. Tamam. Yukarı gitmişim. Buradaki sayfa seçeneğim sıkıştıran filizler. Buradaki glifimiz güçlendirilmişken daha fazla hasar ver. Ayı formuna sürekli güçlendirilmişken oluyoruz. Haberiniz olsun. O yüzden böyle glif koyduk. Burada sayfamız hayatta kalma içgüdüsü. Glifimiz ise kritik vuruş hasarı. Tamam. Şöyle yavaşça da geçiyorum. Siz de rahat rahat şey yapın.
Böyle böyle yapalım. Sonra buradan buraya gelmişim. Bak arkadaşlar burada bitmiş, tamam mı? Buraya gelmişim buradan, tamam mı? Buna dikkat edin. Sonra demeyin niye şey yetişmedi. Şu paragon puanı. Burada içteki canavarı seçmişim. Glif ise yakındaki düşmanlara hasar. Yakındaki düşmanlar zaten düşmanlar sürekli yakınımızda olduğu için bu glifi seçmişim. Paragonumuz bu şekilde. Aşağıya inmişim. Buradaki seçtiğim ata rehberliği 75 ruh harcadıktan sonra 5 saniyede 30 arttırılmış hasar veririz. Ruhu sürekli harcıyoruz. Burada da glifi de ayı formundayken hasar veriyoruz yani. Zaten sürekli ayı formundayız. Bunu da ruh bedelleri %10 azalıyor arkadaşlar. Bu şeyleri de sizlere söyleyeyim. Toprak yeteneği kritik vuruş hasarı veriyor. Buradaki şeye vermedik zaten. Burada da ayı formundayken seninle düşman arasında can başına arttırılmış hasar veriyoruz. Paragon ağacımız da bu şekilde arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hepsini sizlere gösterdim. Göstermediğim şurası var. Vampir güçleri var. Bunları da göstereyim. Bunu sürekli unutuyorum bu vampir güçlerini bu arada. Burada ölümsüz seçmişim. Her yetenek kullanımında canı iyileştiriyoruz. Burada çünkü sürekli top çevirdiğimiz için sürekli can basıyoruz kendimize. Burada gözü dönmüşü seçmişim arkadaşlar. Saldırı hızı için şununla ne kadar çok vurursak manamız o kadar hızlı doluyor ki. Haberiniz olsun. Aynı şekilde ulti bekleme süresi azaltma almışım. Öyle ultimizi sürekli kullanabilmemiz için. Burada kaçını zaten bu kaçını biliyorsunuz. Zıpladığımızda gidiyor. Burada ekstradan savunmasız hasarı seçmişim arkadaşlar. Vampir güçleri de bu şekilde, haberiniz olsun. Başka tamam. Başka anlatacak bir şeyim yok. Ve büyücünün build'i gelecek. Mana bitmeyen bir build olacak. Etrafınıza yaklaşık 10 top falan çevirebileceksiniz. O build gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Ekstradan şunun kombosunu size göstereyim. Nerede o bizim zindan? Başına ışınlanayım da size şunun kombosunu göstereyim de. Sonra bak demeyin top taş niye dümdüz gidiyor demeyin. Şimdi şey olur. Kolyeyi bulursunuz, takarsınız. Taş hala dümdüz gider. Bakın. Anlatıyorum. Şimdi şu açık değil. Bunu attınız. Bak taş dümdüz gitti. Gördünüz. Tamamdır. Şu manayı dolduralım.
Rüzgar açılıyor zaten şunu bastığınız zaman. Tamam mı? Taşa bir kere bastınız, etrafınızda döndü. Rüzgar bitmeye yakın bir kere daha basın. Bir kere daha basın. Ultiyi basın sürekli. Bak sürekli sürekli şeyimiz var. Slot olmadığı için vuramıyorum. Manam dolmuyor. Ama sürekli bu şekilde taş döndürüyoruz. Kombosu bu şekilde, haberiniz olsun. Bunu da anlatayım. Tamam arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.